Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese istediği efsanevi çıksın.
Abi.
Efendim?
Aşk nedir?
Gece yıldızları sayarsan anlarsın.
Vay, o kadar sonsuz yani.
Yo, zaman kaybı.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Kalkmıyor. Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Sizi kırdıysam özür de dilemiyorum. Hoşunuza gitmeyen bir hareketim varsa söyleyin, tekrar yapayım.
Lord Enzel.
Seigneur Enzel.
Arkadaşımla Brawl Stars oynarken hesaplaşmaya girmek isteriz ve oyun bize der ki tek mi oynamak istersiniz çift mi, ne yani iki kişiyiz, tek oynamamızı mı bekliyor acaba?
Eğer bıçağa ihtiyacı olan varsa sırtımdakileri kullanabilirsiniz.
Annem küçükken beni soranlara yaramazdı derdi. Haklıymışsın anne, küçükken yaram azdı.
Çare gönlüm anne bir tarafta gidenler.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Evet canım, her şeyimi öğrenmek mi istiyorsun? Tamam, geç o zaman aynanın karşısına, her şeyimi görürsün zaten.
Allah'ım neydi günah?
Kızım seni Ömer'e vereyim mi?
İstemem babacığım, istemem. Onun adı Ömer, alır beni döver. İstemem.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Az önce birine aşık oldum, sonra bir baktım ki aynaya bakıyormuşum.
Eski sevgilinizi bir şeye benzetmek isteseydiniz neye benzetirdiniz?
Sihirbaza.
Neden?
Çünkü öyle bir sihirbazdı ki beni bile kaybetti.
Çoğunluk her şeyi kabullen.
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Sen...
Kardeşim kayboldu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Müge Anlı.
Benim bir şeyden haberim yok sanıyorsunuz. Zaten ben de öyle bilin istiyorum. Çok komiksiniz.
Her şeyden çok sıkıldım.
Ben varım. Benden de mi sıkıldın?
Her şeyden dedim. Her şeyimden değil.
Bazı insanları sarımsaklasak da mı saklasak, yoksa boğup da mı rahatlasak? He?